Evet, merhaba, saatler tam 21'i gösteriyor ve söz verdiğimiz gibi her akşam saatler 21'i gösterdiğinde tam bu dakikada sizlerin karşısında oluyoruz. TGRT Haber ekranlarında ve ortak canlı yayında TGRT EU'da Çözen Kazanır'da yeni bir haftaya başlıyoruz. Az önce de söylediğim gibi ana haber bülteninde ve bugünden itibaren önümüzdeki 5 gün boyunca yine bu zaman diliminde çok keyifli bir vakit geçireceğiz. Bilgi yarışmamız başlamak üzere, hazırlıklar yapılsın. Birkaç dakika içerisinde sorularımı sormaya başlayacağım. QR kodu ekranlarınızda görüyorsunuz. Sadece izlemekle bence yetinmeyin. Aynı zamanda hediye de kazanma ihtimaliniz var çünkü. Yapmanız gereken bizi izlerken kayıtlı olmak. Kayıt olmak son derece basit. İşte QR kod ekranlarınızda, televizyonda gözüküyor. TGRT Haber ekranlarında telefonunuzun fotoğraf uygulamasını açın, barkodumuza yaklaştırın ve barkodu, QR kodu bu şekilde okuttuğunuzda, çıkan linke tıkladığınızda SMS ya da mail yoluyla kısa bir süre içerisinde kaydınızı bir kereliğine mahsus olmak üzere yapın. Bundan sonraki yarışmalarınızda da artık kayıt olmanıza bile gerek kalmayacak ve her akşam bizi izlerken aynı zamanda yarışmacı da olabileceksiniz. Çözen Kazanır'ın en büyük farkı bu. Yarışmacılarımız sizlersiniz. İzleyicilerimiz, yarışmacılar için stüdyo heyecanı yok, mülakat yok, başvuru yok veya zaman kaybı yok, sizi oyalama gibi bir durum yok. Canlı yayınlanıyor Çözen Kazanır. Her akşam, her geçen gün kitlemiz büyüyor. Bizi izleyenlerin sayısı artıyor. Yarışanların sayısı on binlerce kişi her akşam. Son derece keyif alıyoruz biz de. Ben de kendi adıma ve ekip arkadaşlarımla yaptığımız işten. Çünkü tüm Türkiye'ye hem bir yandan bilgi dağarcığının artmasına katkıda bulunurken bu formatla bir yandan keyifli bir ve verimli zaman geçirmelerini sağlamış olurken bir yandan da kendimiz de son derece şanslı hissediyoruz kendimizi böyle bir programın içerisinde olmakla. Çözen Kazanır'da 15 soru var. Her bir sorunun 30 saniye süresi var. Programın süresi 30 dakika ve her sorunun kendine has bir puanı var. İlerleyen sorularda yavaş yavaş da olsa puanlar artıyor ama özellikle 15 sorunun son ikisi, son iki final sorusu 250'şer puan değerinde. O yüzden de o iki soruyu bilseniz dahi birinci olma ihtimaliniz var. Pek çok yanlış verseniz de yarışmadan elenmiyorsunuz. Ve en yüksek puanı alan birinci, günün birincisi MoneyPay ile 5000 liralık Migros dijital kodu kazanıyor. Alışverişin keyfini çıkarıyor. Her akşam bu hediyeyi de sizlerle paylaşıyoruz. Aynı zamanda ilk ona girenlerin listesini tgrthaber.com'dan ertesi gün açıklıyoruz. İlk ona da girmiş olabilirsiniz. O yüzden her gün kontrol etmekte fayda var. tgrthaber.com demişken Barkod üzerinden değil de bilgisayarla yarışmak istiyorum diyorsanız tgrthaber.com haber sitemizin ana sayfasında da yarışma bağlantı linkimizi göreceksiniz. Oradan da isterseniz yarışmacı olabilirsiniz. Kaydınızı yaptırabilirsiniz. Sosyal medyadan Çözen Kazanır'ı takip etmek çok çok önemli. Çok büyük bir avantaj elde ediyorsunuz. 13 bilgi sorumuz var. Son iki final sorusunun öncesinde bu bilgi sorularının en yüksek puanına sahip olanı 13.sü gün içerisinde program başlamadan önce Instagram hesabımızdan, Çözen Kazanır'dan, X'ten, Facebook'tan zaten paylaşılmış oluyor ve siz de eğer takip ediyorsanız bizi sosyal medyadan o soruyu önceden görmüş oluyor ve büyük bir avantaj elde ediyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım ve kısa bir videomuz var yarışmamız hakkında. Onu izleyip saniyeler sonra ilk sorumuzda Çözen Kazanır'a başlayalım.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol, MoneyPay ile 5000 liralık Migros dijital kodu kazan, alışverişin keyfini çıkar.
Evet, artık soruları sorma zamanı geldi. Soruları televizyondan, cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan veriyorsunuz. Bitkiler kategorisinden 10 puanlık bir soruyla işte Çözen Kazanır'ın bugünkü ilk sorusu ekranlarınızda. Mişmiş hangi meyvenin halk dilindeki adıdır? A şıkkı muşmula, B şıkkı erik, C şıkkı kayısı, D şıkkı vişne. Sorumuz ekranlarınızda, ekrana geldiği andan itibaren 30 saniyelik sürede işlemeye başlıyor. Mişmiş hangi meyvenin halk dilindeki adıdır diye sorduk ve muşmula mı, erik mi, kayısı mı yoksa vişne mi diye de size seçenekler sunduk. Ve sürenin de sonuna geldik. Bakalım ilk sorunun doğru cevabı ve doğru cevap yanlış oranları nasılmış? Hep birlikte bakıyoruz. Evet, doğru cevap C şıkkı kayısı olacaktı. Doğru cevap verenlerin oranı %38'de kaldı. Yanlış cevap verenler %62. Sanırım muşmula diyenler çoğunluktaydı anladığım kadarıyla. Orada bir şaşırtmaca vardı. Şimdi coğrafya kategorisinden 15 puanlık bir soruya gelin hep birlikte bakalım. İkinci sorumuz.
Aşağıdaki illerden hangisinin denize kıyısı yoktur? Bu soruda da bir şaşırtma var. Aman dikkat. A şıkkı Kırklareli, B şıkkı Denizli, C şıkkı Hatay, D şıkkı Giresun. Süre hızla ilerliyor. Yarısı geçti bile. Son 15 saniyenin içerisindeyiz. Aşağıdaki illerden, şehirlerden hangisinin denize kıyısı yoktur? Soru böyle. Kırklareli mi, Denizli mi, Hatay mı yoksa Giresun mu derken ikinci sorunun da süresinin sonuna geldik. Bakalım doğru cevaba. İkinci sorunun doğru cevabı işte ekranlarınızda Denizli olacaktı. B şıkkıydı. Bu kez %72'ye çıktı. Doğru cevap verenlerin oranı %28'de kaldı. Yanlış cevap verenler, tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı. Doğru cevap verenleri özellikle, ama yanlış cevap verenler de üzülmesinler. Elenmiyorlar. Daha çok puan kazanmak için fırsat var özellikle son iki soruda. Şimdi gayet kolay bir soru. Hızlıca sayarsanız aslında alfabeden bir soru gelecek. Hemen cevabı bulabilirsiniz. Genel bilgi kategorisinden 15 puanlık bir soru. Alfabemizin 21. harfi hangisidir? A şıkkı P, B şıkkı S, C şıkkı R, D şıkkı Ş. Alfabemizin 21. harfini soruyoruz. 3-5 saniye içerisinde aslında 21. harfe hızlıca sayıldığında ulaşılabilir. Hala vaktiniz var. O yüzden çok zor bir soru değil. Ve artık 3. soruda da son 5 saniyenin içerisindeyiz. 4, 3, 2, 1 ve 0. Gelin hep birlikte bakalım. Alfabemizin 21. harfi hangisiymiş? Oranları görelim birlikte. İşte doğru cevap R olacaktı. C şıkkı ve %69 doğru cevap verenlerin oranı %31'de kaldı. Yanlış cevap verenler. Şimdiki sorumuzun puanı 25. Genel bilgi kategorisinden sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. İşte dördüncü sorumuz. Kristal elma ödülleri hangi alanda verilir? A şıkkı tiyatro, B şıkkı afiş, C şıkkı reklam ve D şıkkı müzik. Kristal elma ödülleri hangi alanda verilir? Sorumuz bu. Bir çağrışım yapar diye düşünüyorum. Yıllardır aslında haberlerde duyduğumuz bir ödül töreni bu, bir ödül. İnşallah yine oran %50'nin üzerinde gelecektir diye düşünüyorum. Sürenin sonuna geldik. Gelin cevaba bakalım şimdi. İşte doğru cevap kristal elma reklam dalında veriliyor. C şıkkı olacaktı ve yine gayet güzel %68'de kaldı. Doğru cevap verenlerin oranı yüksek bir oran. Bunu da söyleyelim. Ve QR kod gördüğünüz gibi ekranlarımızda, bizi bugün ilk kez izleyenler ve hala izleyici olarak kalanlar hiç çekinmesinler. Hemen şimdi geç kalmış değilsiniz. QR kodumuzu okutarak şu anda da Bir yandan bizi izlerken bir yandan da yarışmacı olabilirsiniz. Ya da bilgisayardan aynı zamanda tgrthaber.com'dan da isterseniz yarışma bağlantı linkimizi tıklayarak da oradan da barkodsuz bir şekilde yarışmacı olabilirsiniz. Hala ödül kazanma ihtimalimiz var. Geçen hafta bir yarışmacımız 6. soruda yarışmaya dahil olmuş ve birinci olmuştu. Bunu da söyleyelim ve yanlış cevap verdiğinizde de moraliniz hiç bozulmasın. Birinci olma ihtimaliniz hep son sorularda dahi var. Şimdi edebiyat kategorisinden 25 puanlık bu kez de 5. soruya hep birlikte bakıyoruz. Çözen kazanır tüm hızıyla devam ediyor. Hangisi eğitici ve öğretici şiir türüdür? Sorumuz bu. A şıkkı didaktik, B şıkkı epik, C şıkkı lirik ve D şıkkı pastoral. Bunlardan hangisi olabilir? Eğitici ve öğretici şiir. Edebiyat dersinde, Türkçe dersinde, Türk Dili ve Edebiyatı'nda neredeyse her sene tekrar tekrar öğretilmişti. Hatırlarsınız diye düşünüyorum. O yüzden oran yüksek gelecektir. Ve yine sürenin sonuna geldik. 5. soruda geride kaldı. İşte cevap. 5. sorunun cevabı didaktik olacaktı. A şıkkıydı ve tahmin ettiğimiz gibi %74 geldi. Doğru cevap verenlerin oranı %26'da kaldı. Yanlış cevap verenler. Bu kez de sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar 6. soruya geçiyoruz. Bilim kategorisinden 30 puanlık sorumuz ekranlarınızda. Hayvanları inceleyen bilim dalına ne ad verilir? Sorumuz bu. A şıkkı zooloji, B şıkkı ihtiyoloji, C şıkkı kaliyoloji ve D şıkkı da biyoloji. Bu da aslında sıklıkla duyduğumuz bir bilim dalı ve aynı zamanda da hayvan denildiğinde İngilizcesinden de çıkarabileceğimiz bir sonuç. Sürenin sonuna geldik. Bakalım doğru cevaba hep birlikte 6. sorunun doğru cevabı tabii ki A şıkkı zooloji olacaktı ve muhteşem günün rekoru şu an için %91 doğru cevap verenlerin oranı %9'da kaldı. Yanlış cevap verenler hiç ipucuna bile gerek yokmuş gördüğüm kadarıyla muhteşem bir sonuçtu. Umarım sonraki sorularda da oranlar bu şekilde gelir. Bu kez de mutfak kategorisinden 30 puanlık bir sorumuz ekranlarınıza geliyor. Lakerda hangi tür yemek mezesidir diye soruyoruz. A şıkkı tavuk, B şıkkı et, C şıkkı balık ve D şıkkı sebze. Lakerda işte bu yemek türlerinden hangisine ait bir meze türüdür? Sorumuz bu. Şıklarda ekranlarınızda tavuk mu, et mi, balık mı yoksa sebze mi? Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve 0.
7. soru da geride kaldı. Oranlar ve cevap şimdi ekranlarınıza geliyor hemen ve doğru cevap tabii ki C şıkkı balık olacaktı ve oran yine harika, %86 doğru cevap oranı. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı ve bu kez de tarih kategorisinden ve 35 puanlık bir soruyla çözen kazanır devam ediyor. İşte 8. soru. Fizan bugün hangi ülke sınırları içerisindedir? A şıkkı Mısır, B şıkkı Libya, C şıkkı İran ve D şıkkı Fas. Fizan'a göndermek diye bir ifade vardı. Özellikle Osmanlı döneminde. O zamanlar Osmanlı İmparatorluğu toprakları içerisindeydi. Peki şimdi hangi ülke sınırları içerisindedir Fizan şehri? Sürenin sonuna geliyoruz. Bakalım, ben de çok merak ediyorum oranlar nasıl gelecek? İşte cevapla birlikte oranlar ekranlarınıza yansıyor. Doğru cevap B şıkkı Libya olacaktı ve mükemmel %67. Çok kolay bir soru değildi ve oran gayet güzel. %33 yanlış cevap verenler de üzülmesinler. Hala daha şu an itibarıyla hem doğru cevapları verirlerse hem de final sorusunda doğru cevap verirlerse birinci olabilirler. Bu ihtimal hala devam ediyor çünkü son iki soru 250'şer puan değerinde. Şimdi 9. soruya geçiyorum. 9. soruda tıp kategorisinden 35 puanlık bir soru. İşte ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler. Renk körlüğünün tıptaki adı nedir diye soruyoruz. Şıklar ekranlarınızda: A şıkkı katarakt, B şıkkı daltonizm, C şıkkı astigmat ve D şıkkı retinol. Bunlardan hangisi renk körlüğünün tıptaki adıdır? Sorumuz bu. Çok kolay bir soru değil ama yine artık yarışmacı kitlemiz, yarışmacılarımızın bilgi seviyesi o kadar iyi ki artık %50'nin altında oran çok zor görüyoruz. Bunda da öyle olacaktır diye ümit ediyorum ve süre dolduktan sonra hep birlikte tabii ki bakıyoruz doğru cevaba. Doğru cevap B şıkkı daltonizm olacaktı ve tahmin ettiğimiz gibi %50'nin hatta %60'ın üzerinde 63 doğru cevap oranı geldi. Tebrikler. Bu arada artık yavaş yavaş sona doğru gidiyoruz. 9 soru da geride kaldı. 10. soruya geçiyoruz. 10, 11, 12, 13, 4 tane daha bilgi sorusu soracağım. Ardından da 14 ve 15. final sorularını ekranlarınızda hep birlikte canlı yayında göreceğiz. Bir hatırlatma, 13. soru birazdan soracağım. En yüksek puana sahip bilgi sorusu sosyal medya hesabımızda yayınlanmış durumda. Oradan da şimdiden 13. soruyu görebilirsiniz. Çözen Kazanır'ı Instagram'dan, X'ten ve Facebook'tan takip ederseniz. Geçiyoruz 10. soruya. Sinema kategorisinden 40 puanlık sorumuza bakalım.
1974 yılında çekilen Hababam Sınıfı filminin yönetmeni kimdir? A şıkkı Rifat Ilgaz, B şıkkı Metin Erksan, C şıkkı Ömer Lütfi Akad ve D şıkkı Ertem Eğilmez. Hababam sınıflarının ilki bu. Onu bir kez daha söyleyelim. 1974 yılında çekilmiş, ben doğmadan 2 yıl önce ve sürenin sonuna geliyoruz. 4, 3, 2, 1 ve 0. 10. soruda da artık süre bitti. Bakalım doğru cevap neymiş? Evet, doğru cevap D şıkkı Ertem Eğilmez olacaktı ve yine %60'ın üzerinde bir oran, %62, %38'de yanlış cevap verenlerin oranı sevgili seyirciler. Şimdi bilim kategorisinden bir yandan bilgi sorularında da puanlar yükselmeye devam ediyor. Şimdiki sorumuz 40 puanlık sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Bilim sorumuz aslında çok da zor değil. Kısa bir soru ve hızlıca cevap verirseniz, bunu da söyleyelim yeri gelmişken, ne kadar hızlı bir şekilde doğru cevabı verirseniz her sorunun tam puanını tam bir şekilde alma şansınız da artıyor. Süre aşağıya doğru sıfıra doğru indikçe puan da ufak ufak her salisede neredeyse azalıyor. Bunu da söyleyelim. 11. soruyu da ekranlarınıza getirelim. Evet, nüfus bilimine ne ad verilir? Soru bu. A şıkkı dekoloji, B şıkkı demografi, C şıkkı hümanoloji ve D şıkkı sismografi. Şıklar böyle. Yine haber kanalımızı izlediğiniz için, TGRT Haber'i takip ettiğiniz için, haberlerden ve gündemden haberdar olduğunuz için aslında bir terime, bu konuyla ilgili bağlantılı terime yabancı değilsinizdir diye düşünüyorum. O yüzden de oran yüksek gelecektir. Bakalım öyle mi olacak? İşte doğru cevapla birlikte oranlar B şıkkı demografi ve tam da tahmin ettiğimiz gibi %81'i yarışmacılarımızın doğru cevap verdi. Tebrik ediyoruz. Sosyal medyayı az önce hatırlatmıştım. Çözen kazanır. Aynı zamanda bir kez daha şunu söyleyeyim, sona doğru yaklaşırken hemen şimdi şu anda yarışmacı olarak aramıza katılabilirsiniz. Sadece izlemekle kalmayıp yapmanız gereken, dediğimiz gibi burada stüdyo heyecanı veya başka türlü heyecanlar yok. Aynı şekilde bizi izlemeye devam ederken telefonunuzu elinize almanız ve barkodumuzu, televizyonda gözüken QR kodu okutmanız ve çok kısa bir işlem olan kaydınızı yaptırmanız yeterli. Hala daha yarışmacı olabilir ve en yüksek puanı alıp hediyemizi alabilirsiniz. 12. soruya geçiyorum. Bu kez müzik kategorisinden 45 puanlık bir soru. Ekranlarınıza geliyor.
Aşağıdakilerden hangisi orkestra şefi anlamına gelir? A şıkkı virtüöz, B şıkkı maestro, C şıkkı soprano ve D şıkkı violist. Gördüğünüz gibi çözen kazanır da sizi çok fazla zorlayan sorular yok. Genel kültürümüzü artırmaya yönelik, bildiklerimizi tazelemeye yönelik, yeni bilgiler öğrenmeye yönelik sorular. Çok zorlayıcı sorular değil ve 30 saniyelik süre içerisinde cevap veriyorsunuz. 12. sorunun da süresinin sonuna geldik. Bakalım doğru cevaba. İşte doğru cevap tabii ki B şıkkı maestro olacaktı. Ve %74, neredeyse 4'te 3 yarışmacılarımızın doğru cevap verdi. Tebrik ediyoruz onları da ve bu kez de son olarak sosyal medyada da her gün olduğu gibi bugün de paylaştığımız yarışmadan önce sorumuz. En yüksek puana sahip bilgi sorumuz 55 puanlık genel kültür kategorisinden 13. soru çözen kazanır da ekranlarınızda. İstanbul hangi yıl Avrupa Kültür Başkenti oldu? A şıkkı 2007, B şıkkı 2008, C şıkkı 2009 ve D şıkkı 2010. Normalde çok kolay bir soru diyemeyeceğimiz tür ama sosyal medyadan bunu gördüyseniz daha önce gün içerisinde takip ettiğiniz için çok kolaylıkla cevaplayabileceğiniz bir soru. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sürenin sonuna geldik sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Bilgi sorumuzun 13. sorunun son bilgi sorusunun doğru cevabına bakacağız. Final sorularına geçeceğiz. Doğru cevap tabii ki D şıkkı 2010 olacaktı ve sosyal medyayı takip edenlerin büyük bir kısmı %77 yarışmacılarımızın doğru cevap verdi. Tebrik ediyoruz onları. Ve şimdi 13 bilgi sorusundan sonra ne yapıyoruz? 14 ve 15. sorulara, yani final sorularımıza geçiyoruz. Bu yüzden de yerimizi değiştiriyoruz. Mutfağımıza geçiyoruz. Bugün bizi ilk kez izleyenler için her zaman olduğu gibi şöyle çok kısa bir süre içerisinde özet geçmek istiyorum. Farklı sorular bunlar. Bu kez önünüze ilk kez bizimle yarışanlar için de hatırlatayım. Şıklar gelmeyecek. Telefon, tablet ya da bilgisayarınıza. Bir tahminde bulunmanızı isteyeceğim. Cevabını ben dahil dünyada hiç kimsenin bilmediği kolay sorular bunlar. Tahmine, tecrübelerinize, deneyimlerinize dayanarak doğru cevap vermeye çalışacaksınız. Yine sorumuz ekrana geldiğinde 30 saniye içerisinde tahmin ettiğiniz rakamı ekranlarınıza gireceksiniz. Kaseyi görüyorsunuz. Boş kaseye birazdan biraz mısır dökeceğim ve hassas terazimizde tarttığımda o kasenin içinde kaç gram mısır olduğunu sizlere soracağım. Canlı yayında hep birlikte birazdan öğrenmiş olacağız. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi çalıştırıyoruz hassas terazimizi. Darasını alıyoruz.
Ve bir miktar kartımızda tabii ki her zaman gibi arkadaşlarım hatırlatıyorlar. Kapatıyoruz ve bir miktar, bugün biraz fazla koydum. Geçen hafta hep az gittik. Bakalım böyle nasıl olacak? Soru hazır, ekranlarınıza geliyor. İşte ekranlarınızda kasede kaç gram mısır vardır diye soruyoruz. 30 saniyelik süre başladı. Sorunun ekrana gelmesiyle birlikte az önce de özetlediğim gibi şıklar yok önünüzde. Kaç gram olduğunu tahmin ediyorsunuz? Hemen hızla rakamı girin ki ne kadar hızlı girerseniz 250 puandan o kadar çok puanı kapıyorsunuz, hanenize ekliyorsunuz. Son iki final sorusu ödüle ulaşmada, birinci olmada çok kritik sorular. 250'şer puan değerindeler ve sürenin sonuna geldik. Hazır arkadaşlarım zoomlamışken hassas teraziye bakalım hep birlikte hemen. Evet, 115 gram gördüğünüz gibi dolu dolu bir kase ama cinsi mısır olduğu zaman farklı malzemelerde farklı sonuçlar çıkabiliyor. O kadar da benim tahmin ettiğim kadar da çok çıkmadı. 115 gram çıktı. 115 doğru cevabını verenler 250 puanı hızlı da cevap verdilerse aldılar. Sıradaki soruya geçeceğiz. Ve burada da ne yapıyoruz? Bugün badem sayacağız. Evet, şöyle bir kasede bademlerimiz var. Boş kaselerden birine bir miktar dökeceğim ve o kasenin içinde kaç adet, bu kez ağırlık değil adet soracağım. Kaç adet badem vardır diye sorumuzu sizlere yönlendireceğiz. 30 saniye içerisinde az önceki soru gibi hemen siz de cevaplayacaksınız. Gelin başlayalım. Evet, bu kadar yeterli. Soru ve süre ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Kasede kaç adet badem vardır? Sorumuz bu. Birazdan süre sona erdiğinde canlı yayında tek tek sayacağım ve hep birlikte sonucu öğrenmiş olacağız. Tabii ki doğru cevabı verenler 250 puan da bu sorudan kazanmış olacaklar. Ve birazdan da tabii ki her zaman olduğu gibi günün birincisini ilan edeceğiz. İsim, soyad ve aldığı puanla ödülünü aktaracağız kendisine. MoneyPay ile 5000 liralık Migros dijital kodu kazanmış olacak birincimiz ve sürenin sonuna geldik. İşte hemen şimdi saymaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 ve 38. 38 çıktı. İkinci final sorumuz, 250 puanlık sorumuzun cevabı 38, doğru cevabını verenler de 250 puan kazandılar. Tebrik ediyoruz sizleri. İkinci soruyu da ve 15 soruyu da tamamlamış olduk. Az sonra birincimizi ilan edeceğiz. İsim, soyadı ve puanıyla birazdan. Yine muhteşem bir Çözen Kazanır'ın sonuna geliyoruz. Tabii ki en önemli kısma geldik şimdi. Birinci ilan ediyoruz. Bugünün birincisi alkışlarınızla işte Deniz Başyurt, puanı 566.91. İlk soruya ve son soruya doğru cevap verememiş. Sonraki aradaki 13 soruya doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Her gün MoneyPay ile 5000 liralık Migros dijital kodu kazan, alışverişin keyfini çıkar diyoruz. Deniz Başyurt da işte bunu elde etmiş oldu. İlk ona girdiğiniz mi diye merak ediyorsanız yarın tgrthaber.com'dan kontrol edebilirsiniz. Birazdan kendi puanlarınızı da ekranlarınızdan göreceksiniz. Ben Alper Altun. Yarın saatler 21'i gösterdiğinde tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.